Gerçekten Türkiye'nin iyiliğini isteyen, Türk halkının veya Türkiye'de bulunan diğer halkların iyiliğini isteyen, onların demokratik haklarını isteyen gerçekten ciddi böyle taşşaklı sosyalistler sizi gördükçe utanıyorlar. Kafalarını kuma gömüyorlar. Rezil adamlarsınız oğlum siz. Rezil adamlarsınız ya. Çok aşağılık adamlarsınız yani. Belli başlı statüler elde etmek için, belli başlı ayrıcalıklar, belli başlı ünler elde edilebilmek için kıvıran, karaktersiz, beş para etmez adamlarsınız. Ben size söyleyeyim yani. Onları da işte böyle birlik, baro bilmem ne. Onların bunların altına girip kendinizde, kendinize de bir meşruiyet kazandırmaya çalışıyorsunuz. Bu sizin sıfatınıza sıçayım ben. Başka da bir şey. Sizin o sırtınız dayadığınız Deniz Gezmiş sizi görse yüzünüze tükürmez sizin. Ben size bir şey söyleyeyim. Size karşı mücadele eder asıl. Size karşı silahlı mücadele eder. Bu sıfatınıza sıçayım sizin. Bakmayın şimdi ben sosyalistlere laf söylediğime. Şu anda kendine ülkücü diyenlere de çok farklı bir şey demeyeceğim. Onu söyleyeyim yani.